Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hackerların parolalarımızı nasıl kırdığını göstereceğim. İlk olarak brute force saldırısını anlamaya çalışacağız ve ardından bu yöntemi bir örnek üzerinde uygulayacağız. Hazırsanız başlayalım. Brute force yani kaba kuvvet saldırısı bir parolayı tahmin etmek için tüm olası kombinasyonları deneme yöntemidir. Genellikle bu işlem için bir parola listesi kullanılır. Bu listede sık kullanılan parolalar, genel tahminler ve çeşitli kombinasyonlar bulunur. Örnek bir giriş ekranı görüyorsunuz. Bu ekran bir web uygulamasına giriş yapmanızı isteyen basit bir login formu. Bu tür ekranlar genellikle kullanıcı adı ve parola alanları içerir. Yan tarafta ise bir parola listesi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüm listemdeki parolaları tek tek deniyorum. Doğru parola listenin içerisinde varsa başarılı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Kağıt üstünde mantığı oldukça basit bir yöntem. Şimdi ise bunu test ortamında uygulamalı olarak nasıl yapabiliriz görelim. TryHackMe sitesini açtım. Gördüğünüz gibi bu makineyi çözeceğiz. Tamamen test ortamında çalışıyoruz. Öncelikle Burp Suite uygulamamızı açıyoruz. Web testlerinde oldukça fazla kullanılan bir uygulama. Next diyorum. Start diyorum. Bu arada Kali Linux kullanıyorum. Eğer nasıl indirileceğini bilmiyorsanız onunla ilgili bir video çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Buradan proxy kısmına geliyorum. Open browser diyorum. Evet. Denememizi yapacağımız login sayfası burası. Gördüğünüz gibi username var ve parola var. Parola kısmı var. Username'i admin olarak denemek istiyorum. Buradan intercept'i açtım. Login dedim. Ve burada bir sürü şey yazıyor. Şimdi bunun detaylarına girmek istemiyorum. User kısmına admin yazdığım için gördüğünüz gibi burada admin yazdı. Parola kısmına diyelim ki QWE yazdım.
Login dedim. Buradan forward ettim. Gördüğünüz gibi parola kısmına yazdığım şey pass olarak tutuluyor. Kullanıcı adı yerine yazdığım şey de user diye bir değişkende tutuluyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu test ortamında username'in admin olduğunu biliyorum. Bildiğimi varsayarak bu işlemi yapıyorum. Şimdi deneme yapmak için elimde bir parola listem var. Parola listem.txt adında bir parola listemin olduğunu varsayıyorum. İşte içinde parolalar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte birkaç tane daha parola yazdım. O parolalar bu listenin içerisinde. Şimdi Hydra isimli bir uygulamayı, tool'u kullanacağım. Ve şimdi sizin daha iyi görmeniz için biraz büyütmem lazım. L dedikten sonra admin diyorum. Burada kullanıcı adını bildiğimi varsayıyorum. O yüzden direkt admin olarak yazdım. P parametresinden sonra da hangi parola listesini kullanacağını belirtiyorum. Burada rockyou.txt değil, parola listem txt diyorum. Bu listenin yolunu belirtmiş oldum burada. User share word lists klasörünün altında parola listem .txt diye bir listem var. Onun içinde de parolalarım var. P parametresinden sonra onun yolunu belirttim. Daha sonra gördüğünüz gibi sistemin IP adresi burada. Direkt onu yazdım. Ve Burp Suite'e geldiğim zaman burada bunun bir post işlemi olduğunu, HTTP olduğunu görebiliyorum. HTTP post form diye geçiyor bu Hydra'da. Daha sonra ise gördüğünüz gibi URL kısmında admin yazıyor. Bunu aynen yazdım. Tekrar Burp'ü açtım. User kısmı user, parola kısmı da pass şeklinde tutuluyordu. Bunları yazdım. Hydra'da user'ı tutmak için user yazıyorsunuz. Büyük harflerle aynı bu şekilde. Parolayı da belirtmek için bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Pass yazıyorsunuz büyük harflerle.
Daha sonra burada bir forward işlemi yaparsak, eğer username'i veya parolayı yanlış girerseniz bu şekilde hata alıyorsunuz. Bu hatayı da kopyalıyorsunuz. Aynı şekilde buraya yapıştırıyorsunuz. Username or password invalid. Yani uygulama şunu anlıyor. Eğer bu yazı çıkıyorsa bu denediğim kullanıcı adı parola yanlış. Eğer bunu görmüyorsam demek ki bir şeyleri doğru yapıyorum diyor. Hydra uygulamasını kullanarak parola listemi belirttim. Kullanıcı adımın admin olduğunu söyledim. Bunu bildiğimi varsayıyorum dediğim gibi. Web sitemi belirttim. Daha sonra hata mesajını belirttim. Bunun web sitesinde nasıl tutulduğunu gösterdim. Bunun Hydra'da karşılığı user dedim. Bunun karşılığı da pass dedim. Şimdi enter tuşuna bastım. Şu an denemesini yapıyor. Ve gördüğünüz gibi buldu arkadaşlar. Parolası Xavier'miş. Bakalım, deneyelim. Buradan intercept'i kapatayım. Bununla uğraşmayayım. Gördüğünüz gibi flag'i yakalamış oldum. Listeniz ne kadar güçlüyse, ne kadar çok parola o listenin içerisinde varsa sizin başarıya ulaşma şansınız da oldukça yüksek bu brute force saldırısında. Bu sadece tekniklerden birisi. Çok daha farklı yöntemler var parola kırmak için. Bu videoda brute force'un nasıl uygulandığını uygulamalı olarak görmüş oldunuz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca siber güvenlikle ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sorularınız veya önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.